Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Aslıca kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Hoş
Bugün çok güzel bir video ile yine sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün hem dansa gideceğiz hem de Aslı Yaren ve İncicik'in en çok sevdiği, bütün öğretmenlerimizi çok seviyoruz, hocalarımızı çok seviyoruz ama Boran hocamız tabii bizim için ayrı.
Ayrı. İlk hocamız.
Boran Hoca'nın doğum günü var, ona sürpriz doğum günü partisi hazırlayacağız. Alkış alkış yapalım, bir alkış yapalım.
Şak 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 şak.
<laughs> Sizi şakşakçılar sizi. <laughs> Şimdi arkadaşlar çok güzel hediyeler hazırladı Aslı Yarenler. Önce size onları göstereceğim. Daha sonra gideceğiz. Sürpriz pasta alacağız. Alacağız. Ondan sonra da gideceğiz Boran Hoca'ya yapacağız.
Alacağız. Sürpriz yapacağız.
O zaman bir şey söyleyeyim.
Evet.
Her like Boran Hoca'ya bir doğum...
Boran Hoca'nın e, doğum günü hediyesi.
Tamam.
Hayır hayır. Her ay Boran Hoca'ya doğum günü hediyesi olarak bir para.
Ne alaka?
E, e, her like Boran Hoca'ya iyi ki doğdun Boran Hoca demek. Yorumlara da yazın da siz.
Tamam.
Like da atsın. O zaman like'lar, yorumlar.
Yorumlar, aboneler geldiyse
Videomuz.
Başlasın.
Arkadaşlar dehşet trafik var. İnşallah yetişiriz ya. Of. Şimdi önce hediyeleri göstereceğiz.
Anne bak piercingi aldım.
<laughs> Aslı Yaren ya. Sen de hep <laughs> Aynen.
yine benzedim. Çok kötü oldu orada.
Şimdi Boran Hocam bir saniye.
Evet.
Bu videoyu izliyorsanız sizi çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum.
Ya. Hangisinden çok seviyor acaba?
Ne kadar yalan oldu.
İkimiz de çok seviyoruz.
<laughs> Evet doğru.
<laughs> Tamam.
Olayı çözüyoruz.
Şimdi içini böyle e,
Şimdi.
Borani öğretmenimiz notumuzu okumadı.
Borani.
<laughs> e, şöyle arkadaşlar burada bir acayip kızlar var ya, şölen yaptılar şurada şöyle.
Ee, bir sürü şey aldık arkadaşlar. Aldık. Aldık.
Şuna bakar mısınız? Şöyle şemsiye çikolatalar mı dersiniz?
Anne bekle. Aslı teyze bozma Aslı teyze.
Tamam, bozmayacağım ya, göstereyim bir ya, bir görelim.
Arkadaşlar şimdi bir dakika.
Bir dakika.
İticini aldık. Sonra bu böyle
Eticin. Çok iticisin. <laughs>
e, sonra böyle bir tane çikolata varmış.
Ay.
Sonra böyle şemsiye çikolata aldık. Jelibon aldık. Sonra canga, canga aldık.
O şemsiyeyi yağmurda kullanırsın.
Ondan
<laughs>
Ne?
sonra Boran Hoca'nın en sevdiği sütlü ay,
Bu arada bunu ben
Çikolatalı süt.
çikolatalı süt aldık.
biliyorum. İnci'ye de ben söyledim.
Evet arkadaşlar.
İnci de ben.
Boran öğretmenimiz çok çikolatalı süt seviyor ya.
Sonra koku. Evet.
Siz neyli seversiniz? Çikolata mı, çilekli mi, muzlu mu, neyli seversiniz?
Sade. Sade. Çikolata.
Peki arkadaşlar siz neyli seversiniz?
Ama bakın arkadaşlar benim şöyle bir sorunum var.
Sorunum var.
Ben çikolatayı çok seviyorum. Ay çi çiko çikolatalı süt çok seviyorum ama
He? Çok.
Evet.
çikolata sevmiyorum.
E, sen de o işte, o da senin enteresanlığın.
Sonra işte sonra işte
Ha. Şöyle neler neler, of.
Jelibon var.
şöyle bir şey aldık.
Ya ben Karamio'yu çok seviyorum. Benim olsa keşke.
Sonra bunu aldık. Sonra bir tane Coco Star aldık.
Bir saniye.
Bayağı iyi almışsınız. Bayağı böyle kutuyu doldurdular arkadaşlar, hediye kutusunu.
Anne bir saniye.
Ne, bir saniye bekliyorum arkadaşım.
Gösterme gösterme.
Arkadaşlar bir dakika karamıyor.
<laughs> Anne dur bir saniye, kapat kapat.
Tamam, şimdi hediye paketini kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi gidiyoruz pasta almaya.
Benim sana sen sen.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi bu duyduğunuz yoruma yazan kral.
Ay.
Başlar Aslı Yaren.
Ya ben sana bin sekiz yüz elli yedi kere demedim mi benim rujumu kullanma diye. Benim rujumu kullandıktan sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor, senin rujun oluyor. Çünkü senin dudaklarına değiyor.
Gel.
Hadi başla.
Tamam. Dur nasıl başladı? Tamam.
<laughs>
Tamam. Ya ben sana bin sekiz yüz elli yedi kere demedim mi benim rujumu kullanma? Benim rujum benim... Ha! Benim rujumu kullandıktan sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor.
Aa, tamam, bitti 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 bitti.
Senin rujun oluyor çünkü senin dudaklarına değiyor.
<laughs> Arkadaşlar bunu tamamen yoruma yazanlar kral.
Ama ama bak ama bak ben niye
Bu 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 bu. Tamam bir dakika, sen boş ver boş ver. Söyle, söyledin sen söyle.
<laughs> bak inat etti inat etti.
Söyledin yavrum, söyledin.
Tamam tamam.
Tamam, bunu yoruma yazanlar kral.
Ee,
Arkadaşlar dansa geç kaldık. Pastamızı da alamadık. Çene yaparken.
Boran hocam bu videoyu izlesen çok özür dileriz. Seyhan'dan alıyoruz.
<laughs> Koşun çabuk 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 çabuk. Evet, bir uzaydan almak vardı ama şu an.
Keşke almasaydık.
Koşun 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 koşun, pasta bulmanız lazım şu an.
Anne keşke almasaydık pastayı.
Neden? Neden?
Dersimize geç kaldık. Dersimiz daha önemli.
Ama ama şu an çok önemli bir gün.
Hoca dersten daha önemli.
Evet, bugün daha önemli bir günümüz. Koşun çabuk. Hemen pasta bulmamız gerekiyor.
Bugün benim hayatımın önemli.
Nerede pasta? Ah, çok güzel kokuyor. Bu ne? Abi aşırı iyi kokuyor.
Pasta nerede ki?
Gel yürüyün. Burada da burada yoktur. Pasta bölümüne gidin. Çabuk çabuk.
Pasta bölümü nerede ki?
Pasta bölümü arkadadır büyük ihtimal. Nerede pastalar? Yaş pastalar. O bu taraftaymış. Koşun yürüyün. Çabuk. Çabuk olun. Çabuk arkadaşlar. Şu an zamanla yarışıyoruz. Ee, ben bu arada zaten ben Seyhan'ın pastalarını da beğeniyorum. Taze ve güzel oluyor. Wow, çok iyiler var. Hangisini alacaksınız? Çabuk karar verin.
Bir şey söyleyeceğim çok.
Kanka oraya yol alalım.
Bakayım. Arkadaşlar çok da çeşit pasta varmış. Şunu mu istiyorsunuz?
Bu o. O
Evet oraya.
Şu Oreo'nun neydi acaba?
arıyor neli acaba?
Evet.
Ha, neli o?
Evet. Neydi bunlar? Şu Oreo'lu.
Meyveli o.
Şu e, kestaneli mi? Şuradaki.
Kestane almayalım, meyveli alalım.
Hangisini istiyorsunuz? Tamam, meyveli. Şunu alabilir miyiz? Teşekkürler. Hadi koş. Al. Heh. Sıkı tut. Heh. Hadi bakalım. Parayı kasaya vereceksin İnce. Hadi koş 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 koşun. Koşun bakayım. Koşun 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 koşun. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar şimdi pastayı aldık. Hızlı hızlı gidiyoruz. Ödümüz patladı kız. Koşun. Çabuk olun çabuk. Geç kaldık. Hem dansa hem doğum gününe geç kaldık. Çabuk olun. Arkadaşlar şimdi Lia dansa geldik. Aslı Yaren'le İnci derse girdiler. Birazdan ben bunları hazırlayıp pastaları sürpriz yapacağız. Şimdi pastayı hazırlıyoruz. Az sonra kızlar molaya çıkacak. Molada da pastayı keseceğiz.
Arkadaşlar şimdi Boran öğretmenimizle Aslı Yarenler içeride. Boran öğretmenimizin yalnız hiçbir şeyden haberi yok. Çıkınca çok şaşıracak. Yaren var. İyi ki doğdun. Bir, iki, üç. İyi ki doğdun. Var. Getirin buraya, getirin, görmedi.
Oo, pastalar. Oo.
Allah aşkına.
Aşkolar.
Hadi gelin bakayım, herkes geçsin.
Happy birthday.
Şimdi üç, iki, bir deyince hepimiz üfleyeceğiz ama şunları da yakalım.
Arda geç. Geç. Geç aşkım.
Artık Gülen.
Çok güzel.
Öyle diyor kendine. Öyle diyor.
Hazır mısınız?
Evet.
Kızlar gelin gelin.
Hadi herkes geçsin öğretmeninizin yanına.
Gel gel. Sen de üfle. üç, iki, bir. Dur bekle.
Ya.
Dilek tutmadık ki.
Ha bir daha, bir daha, bir daha. Hadi yakın.
Tamam tamam durun. Şimdi tutalım dilek.
Çakmak nerede?
Tuttunuz mu?
Bir tane sıcak, dikkat edin.
iki, üç, dört. Yaşasın. Oo. Burada ne var? Ne var?
Bak ama şuraya dikkat et.
Boran öğretmenimiz sizi çok...
Hayır. Borani yazıyor.
Ha, Boran'ı.
Borani yazıyor.
Bir de altındakileri görebilse çocuk.
Bunu kimle, bunu kim, bunu kim yaptı?
Neyi?
Bu hediyeyi.
E, ikimiz yaptık.
Tamam. Gel seni öpeyim. Gel seni öpeyim.
Ama çok terledim.
Boran öğretmen, Borani öğretmenimiz, sizi çok seviyoruz. İyi ki bir yere gelmişsiniz. Bu bizim küçük hediyemiz. Doğum gününüz kutlu olsun. İnci ve Yaren. Teşekkür ederim.
Püskülleri kaldırın oradan, kaldırın.
Ben onları daha çok seviyorum bu arada.
Oo, ba, va, va. Tamam. Teşekkür ederim.
Five, six, seven, eight.
That nigga real quick. They be on that rap and pay the bill shit. And I don't finish it, not even a little bit. Oh Lord, know yourself, know your worth, nigga. My actions being louder than my words, nigga. How you so high but still so Earth, nigga. Niggas wanna do it, we can do it on the turf, nigga. Hold up, I'm a rookie in the vet. Shout out to the bitches out here holding down the set. All up in my phone looking at pictures from the other night. She gon' be upset if she be scrolling to the left, dog. She gon'
Kocaman alkış. Haydi bakalım. Let's go.
Aşırı yorulanlar da bugün. Çok yoruldunuz mu?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar nasıl dans ettiler bu kızlar?
Arkadan babam gülüyor bize bu arada.
Babası el salla bize. <laughs> Arkadaşlar dans bitti ama kızlar da bitti bugün değil mi? Hoş, nerede, neredesin Aslı Yaren?
Biz bitmedik.
Abi Aslı Yaren vardı burada ama asansörde mi kaldın? Ne yaptın?
Uyumaya çalışıyorum.
<laughs> Burada uyunmaz, burada uyunmaz. Arkadaşlar dans vlogu da burada bitiyor. Yani doğum günü sürprizi, dans vlogu hepsi arada bir arada bir derede oldu. Yaren çok yoruldu gerçekten. Hoşçakalın diyelim mi?
Arkadaşlar biz bu video çekerken çok yorulduk. Eğer siz de yorulmak istemiyorsanız ama dansı seviyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.